Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Burada gördüğünüz gibi 10 tane açıldı. Bu yukarıda da arkadaşlar işte bu kadar var. Şöyle göstereyim, 4 tane.
Arkadaşlar size bir duyurumuz olacak.
Evet, ücretsiz mega kutu geliyor.
Evet.
Yeni yıl özel. Oyuna girin yani hemen. Arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Jesse bence alma.
Dur. Sonra arkadaşlar Barley'i vereceğim. 75 yükseltme oldu. 30 yazdı. Bir şey çıkmadı. Jessie'yi en sona saklayacağım. Arkadaşlar şu Bull'un görevini de yapayım sizlerle beraber. Azıcık kalmış.
Bana iki karakter çıktı. Mega kutudan, ücretsiz dükkandaki mega kutudan Penny çıktı.
Evet. Arkadaşlar yükleri alacağım. Hasar vereyim yüklere. Arkadaşlar.
Televizyondan mı ne ses geldi? Çok komik bir ses.
Hayır hayır hayır.
Ah, öldü.
Arkadaşlar ben de öldüm. Arkadaşlar şimdi inşallah tamamlanmıştır. Evet, tamamlanmış. Açılmadı galiba. Açıldı.
20'ye kadar gelsek.
Arkadaşlar 20'ye kadar gelelim sizinle beraber.
Neyden azıcık kalmış? Hiçbir şeyden. Aha. 5 maç kazan.
Arkadaşlar ben hemen şu görevleri yapıp geleyim. Video uzamasın.
Diyor, diyor.
Evet arkadaşlar.
Yani onlar namaza kalkmakta Hazreti Ali, Hazreti Fatıma kalkarlar ama Rabbimizin peygamberi bizlere örnek ya.
20'ye kadar geldim yine. Şimdi dükkana da yenilik gelmiş.
İşte bakın kızına, damadına eşlerimize örnek oluyor.
Kesin teklif arkadaşlar. Yıldız dükkanıymış.
Namaz, namaz diyor. Yani iyi çocuk iyi örnek olmak, yaşantımızla, yani biz namazı öyle feyizle, öyle muhabbetle
Yok. Arkadaşlar şimdi açmaya başlıyoruz. Kupa yolunda iki tane şeyimiz var yani.
Mega kutumuz.
Evet.
kılıyoruz ki oğlumuz,
İlk
Çok güzel oldu.
kızımız, gelinimiz bu işin etkisine giriyor.
önce küçük kutulardan başlıyoruz.
İnşallah annem ne güzel namaz kılıyor ya, babam ne güzel namaz kılıyor.
Arkadaşlar. Sonra şöyle
Şu adamlar namazdan ne kadar da feyiz alıyorlar, ne kadar da huzurlu bir davranışları var demeli gelinin, kızın, oğlum böyle demeli.
50. Şöyle elmasımızı da alalım. Şöyle altınımızı da alalım. Başka da küçük kutu yok zaten.
Yaşayışımızla örnek olmalı. Allah razı olsun hocam.
Şimdi sadece büyük kutuları açacağım.
Hocam birkaç dakikamız var.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
65 yazdı.
Yine istifade ettik sohbetinizden.
Bir şey vermedi.
Allah sizden razı olsun.
Büyük kutu açalım yine. 83 yazdı.
Önümüzdeki hafta Cuma günü yeniden Cuma sohbetlerinde birlikte olacağız sevgili izleyenler.
2 yazdı. Hiçbir şey vermedi.
Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
3 yazdı. 46 yazdı.
Bir şey veriyor Dara.
Duayla programımızı kapatacağız.
Darıl.
Haftaya Cuma tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta sonu, bereketli bir hafta diliyoruz ve duayla kapatıyoruz.
Daryl. Arkadaşlar hemen seçelim çıkan karakterimizi.
Amin.
Evet.
5 tane kaldı.
Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab.
5 tane kaldı arkadaşlar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
54 yazdı. Bir şey vermedi.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
17. kademedekini açıyorum. 116 yazdı. Hiçbir şey vermedi.
Ya Rab, Rabbül aleminsin, Halikul mülksün, Malikul müluksun, Mukallibül kulubsun.
Ve son büyük kutumuz. İnşallah bir şey çıkar. 50 yazdı. 2 yazdı.
Mülk senin elinde, gönüllerimiz senin elinde.
Arkadaşlar şimdi mega kutuları açacağım. İlk öncelikle bir taktik deneyeceğim.
Gönüllerimizi sevginle doldur.
Bir dakika.
İtaatı sevdir, isyandan nefret ettir.
Şöyle arkadaşlar bir dakika ya.
Sana giden iman caddesinden ayaklarımızı kaydırma ya Rab.
Şöyle. Arkadaşlar alta gidiyoruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ve ambara tıklıyoruz. Deneye gidiyoruz. Arkadaşlar ben bunu YouTube'dan bir abimizden öğrendim. YouTube kanalının adını vermek yasak arkadaşlar. Telif yiyebilirim. O yüzden arkadaşlar şöyle mermimiz bitene kadar vuruyormuşuz. Sonra çıkıyormuşuz. Ve oluyormuş.
Oho.
Arkadaşlar
Mega kutu 5.
5 yazdı. Arkadaşlar inşallah bundan bir şey çıkar.
Son 4 mü?
4 mü? Bibi! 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 Bibi!
Anında yanınızda. Kart başvurunuz
4 yazdı Bibi çıktı.
beklemeden Pört'ten dijital
4 yazdı Bibi çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar 4 yaşlı Bibi çıktı. Böyle şans yok. Böyle bir şans yok. Bu taktiği deneyin, destansı çıkıyor. Arkadaşlar Bibi çıktı.
Biz bir tane demiştik be. Şimdi mega kutudan altı yazın.
Arkadaşlar Bibi. Arkadaşlar bir de jestimizi alalım buradan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bibi. Arkadaşlar Bibi. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.